Tekrardan karşınızdayım. Ee, önceki videomda mutfağımı temizledik. Storlarımı yıkadık. Balkon falan yıkadım. Mutfak dolapları derken o şekilde bir temizlik yaptım. Zaten videomda da söylemiştim. Hani part bir, part iki şeklinde falan yapalım diye düşünüyorum demiştim. Bugün de salonumun temizliğine girişeceğim. Ee, salonda biraz zor ya. Aslında zor değil de perdeler çok büyük olduğu için yaklaşık dört makine ediyor perdeler. Zaten onların yıkanması akşam oluyor. Ben perdelerimi önceden söktüm. Makineye attım şimdi. Önce cam silmekle başlayayım diyorum. Çünkü e, evi temizledikten sonra, yani salonu temizledikten sonra camları temizlersem ufak tefek toz falan dökülür diye önce camdan başlayacağım. Belki salonumun şeklini değiştirebilirim. Daha önce defalarca salonumun şeklini değiştirdim. <laughs> Artık eşim de bıktı benden ama bir türlü içime sinmiyor. Sinse de sıkılıyorum zamanla. Değişiklik bana iyi geliyor. Bu arada bir önceki videomda zaten görmüşsünüzdür. Telefonum düştü, kırıldı. Ee, ben tripod kendi rüzgarımla falan düştü diye düşünürken gerçekten ben Vilada'nın sapıyla tripoda çarpmışım. Benim arkamdan telefon düştü, kırıldı. Telef şeyin, e, tripodun telefon tutacağı da kırıldı. Hemen hallettim Allah'a şükür. Şimdi e, salonumu işte temizleyeceğim. E, bu arada videoya geçmeden önce e, kanalıma abone olarak ve videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok mutlu olurum. E, bin aboneyi doldurdum sonunda ama bir e, geçmem gereken dört bin saat var. Onu da az kaldı. Çok yakında e, para kilidim açılacak, videolarıma reklamlar gelmeye başlayacak. Çok mutluyum o yüzden. E, sürekli video çekmek istiyorum. Belki de e, artık videolarımı sıklaştırmaya başlarım. Zaten haftada iki, bazen üç, bazen de haftada bir video atıyorum. Ama elimden geldiğince atmaya çalışıyorum. Malum küçük de bir çocuğum var. Onunla da ilgilenmem gerekiyor. Öyle. Yani sürekli de temizlik yapmak istemiyorum ama küçük bir çocuğum olduğu için zaten yani günlük hayatım temizlikle geçiyor benim. O yüzden yani sürekli, yani sık sık temizlikle karşınızda olabilirim. E, bu arada benim bir fikrim daha var. Normalde benim, e, birazdan da gösteririm size. Salonum, yani şurada bir cam var. Bir de kapı kısmı var. Oraya yani komple L şeklinde bir tül vardı benim. Yani iki parça halinde. Ama ben daha önce benim yatak odamda da tül vardı. Ben o tülü hiç sevmediğim için çıkardım. Daha önce mutfağıma yaptırdığım storları yatak odama geçirdim. Şimdi diyorum ki o yatak odamın eski tüllerini e, bu salona takayım. Sadece yani duvar kısmına gelmeyecek, sadece cam kısımlarını kapatacak. Öncelikle o tülümü çıkardım. Onu bir denemeyi düşünüyorum. Eğer olursa o tülleri yıkayıp o tülleri takacağım. Hem benim için temizlik açısından da çok kolay olur. Salonumun şimdiki tülleri e, ne kadar yıkasam da böyle bir grilik var tüllerde.
Bu tülleri ben diktirmedim. Ee, size şöyle anlatayım. Benim kayınvalidem gibi bu evi önceden almışlardı. Ee, sonra biz evlenirken onlar bu eve geçtiler. Biz onların şimdiki oturduğu eve oturmuştuk o zaman. Tabii kayınvalidem bu eve alışamadı. Bir ay oturdu oturmadı. Zaten düğün arifesi zamanı oturdu. Sonra yapamadı. O tekrar kendi eski evine geçti. Ben buraya geçtim. O yüzden o zamanında e, bu salona o tülleri yaptırdığı için yani o tülleri o seçti. Ama mesela evimin diğer tüllerini de o seçti. Ama sadece salonun tülünde bir sıkıntı var. Ne kadar temizlesem de gri duruyor. Domestos'la yıkadım. Yani aklınıza ne gelirse her şeyle yıkadım ama tülde bir sıkıntı var. O yüzden e, yatak odasının tüllerini salona geçirmeyi düşünüyorum. Biraz çok fazla konuştum ama hadi şimdi <laughs> temizliğe geçelim. Şimdi ışık yansıyor ama bahsettiğim kısım şu köşeden şöyle şu köşe ve şöyle L'ye dönüyor benim tülüm. Ama şimdiki yapacağım tül şurada şöyle olup şurada da sadece camı kapatacak, duvar kısımlarım açık kalacak. Yani eskisi çok büyüktü. Deneyim size de gösteririm. Siz de bana fikir verirseniz. Şimdi ben bu halıyı da götüreyim. Bu balkonda havalansın. Sonra cam silmeye başlayayım. Işığın açısı ters olabilir belki ama kusura bakmayın görüntüden dolayı. Şimdi suyumu hazırladım. Sıcak su doldurdum. İçine biraz bulaşık deterjanı, biraz da domates koydum. Önce köpükleyeyim. Sonra da durulayacağım. Ramazan'da bu camları sildiğimde ciflemiştim hep camları. O yüzden şu an tozunu alıyorum. Eğer ciflenecek yerler olursa ciflerim. Zaten şu kısımlarda sararmalar var. Bunlar ciflemeyle de geçmiyor.
Ama videoyu başlatmamışım. Neyse. Suyun rengine bakın. Yani temizlediğim camlar. Yani en son Ramazan bayramından önce silmiştim. Hep toz zaten. Onun dışında uğraştıran bir şey olmadı beni. Şimdi bir de durulayım. Çok sıcak. Suyumu değiştirdim. Geldim. Bir tane cam bezi aldım. Onunla durulayacağım. Şimdi geçeyim. Şimdi ben camları sildim. E, yerleri süpürdüm, sildim. Şu koltukların yerini değiştirdim ama nasıl duruyor sizce? Zaten bu masa buradaydı. Bu konsol da buradaydı. E, şu iki tekli koltuk şu karşıdaydı. Şu büyük de üçlü de buradaydı. Cam kenarına gelsin tekliler diye bu şekilde yaptım. Buraları süpürüp silerken aslında çekiyorum zannettim ama çekmiyormuş yine. Bugün tüm aksilikler beni buluyor.
Şimdi biraz dinleneyim. Sonra toz falan alacağım. Buraları sileceğim. Ee, şu vitrinin de içini yıkamayı düşündüm ilk başta ama içerisi temiz, çok olmadı şey yapalı. Yani bir önceki bayramda hepsini içine boşaltıp makinede yıkadım. Sonra yerleştirmiştim. Şu an sadece e, yüzünü falan sileceğim. Şu yukarıyı düzenleyeceğim. Orada Kur'anlarım falan filan var. Onun dışında şu koltukların üzerini süpüreceğim. <coughs> Netlemiyor. Netle. Bu koltukların üzerini falan süpüreceğim. Tekrar düzenleyeceğim. Bir tur daha sildikten sonra halısını falan sereceğim. Onun dışında yapacağım başka bir iş yok. Sizce nasıl olmuş? Yani e, bu iki tekli burada olmuş mu? Bir de tüllü de şu an bitmek üzere. Sadece şu tarafınki bitmek üzere bu arada. Onu da serince size göstereyim. Asınca pardon. Bir yerlerde görüşürüz artık.
Şimdi ben diğer koltukları da süpüreyim. Hepsini size göstermeyeyim çünkü sıkıcı bir video olur. Koltukların üstünü falan hep süpürdüm. Şurada da izleri var hala. Ee, dediğim gibi bu yatak odasının tülüydü. Bunu buraya taktım. Normalde eskisi şöyle kaplıyordu hep. İdare eder şimdilik. Ama kapı kısmı bayağı küçük oldu ama şu an yapabileceğim bir şey yok. Bu şekilde idare edeceğim bir süre. Çünkü diğeri hem çok büyüktü hem de yıkarken yani dört makine. dört makine ne demek ya? Bir de temizlenmiyordu. Yıkadığıma da değmiyordu. Bu şekilde her yer tertemiz oldu. Buranın içindekileri de yıkamadım. Zaten temizdi. Sadece yüzünde parmak izleri vardı. Oraları sildim. Şimdi oturdum. Ee, dışarıda biraz işimiz vardı. Ee, dün telefonumu yaptırdım. Ee, cam bastılar telefonuma. Tamamen ekranı değiştirmedim çünkü alt ekranda sıkıntı yoktu. Cam basıldığı için dün telefonu sargılı bir şekilde verdiler bana. Ee, kırılmaz ekranda dedi anca yarın takabiliriz demişlerdi. Biraz işleri bitirdikten sonra gittim kırılmaz camı falan taktırdım. Bu arada hava kararmaya başladı. Şimdi bu dolabın içinin dağınıklığına bakmayın. <laughs> Şimdi hemen düzenleyeceğim. Burada benim e, okuldan kalan kitaplarım falan. Pek kitap yoktu aslında. Bir şeyler var. Rüzgar sürekli buraları karıştırdığı için şu kısım çok dağınık. Şurada da kapkacak garanti belgeleri falan filan var. Şimdi burayı düzenleyeceğim. Burada kullanmadığım, yani pek fazla kullanmadığım tencerelerim, bu tarz şeyler var. Burada garantisi bitmiş e, garanti belgeleri var. Ben bunları aslında atmayı düşünüyorum. Bir şey olmaz diye düşünüyorum. Çünkü hepsi Arçelik. Arçelik'in de servisi belli. Hep seçeceğim onları da. Şöyle. Burada şarj aletleri varmış. Gerçi bunun ucu farklı. Bunları neden satmıyoruz? Ee, Rüzgar'ın mevlüdünden kalma hepsi.
Burada da hiç açılmamış sahan setim var. Evde bir tane kullandığım var ya, bunu daha hiç açmadım. Önce bir alt kısmı sileyim, yerleştireyim. Hepsini bir anda dökmeyin. Kovama tekrardan su yaptım. Bu arada banyoyu da domestosladım. Banyo bekliyor. Durulayacağım. Size banyomu, yani banyomu hiç görmediniz. Banyomu da gösteririm. Burada da ehliyet belge, şey, ehliyet belgelerim var. Ee, benim ehliyetimin evime geldiği gün e, koronavirüs açıklanmıştı. Ehliyetimi tam almadan önce bayağı araba sürdüm ama ehliyetim geldikten sonra pek araba sürmedim. Şimdi aslında sürmek istiyorum ama biraz korkuyorum ya. Eskiden özgüvenim tamdı. Şimdi biraz korku var. Tipime bakın. <laughs> Hiç bana benzemiyor. Size bunu da göstereyim. Ee, ne albümü ya? Düğün albümü. Ay gösterebilirse. Dur.
Parlıyor ama şöyle. Fotoğrafların hepsi birbirine benziyor. Çok acil çekildi bu fotoğraflar. Çünkü düğün saatimiz birdeydi bizim. Bir an önce kuaförden çıktım. Gelin alma olacağı için çok hızlı çekildi. Öyle yani aslında güzel fotoğraflarım da var da artık beğenmiyorum bunları. Şurası hep aynı tarz. Ben gösteremiyorum. Şimdi bu dolabın içinde düzenledim. En iyi bu şekilde oldu. Şuraya çaydanlıklarımı koydum. Şurada e, kullanmadığım tencerelerim, yani sahan setim. Çaycımın garantisi kutusu. İçinde de eski çaycım var. Yine de atmaya kıyamadığım. Burada ütünün kutusu içinde e, garanti belgeleri var. Tencerelerim, peçeteler, masa örtüleri, e, namazlılar falan. Şuraya geçersek şimdi. Şurayı kapatayım. Şurada eşimin iş kıyafetleri var. Onları oraya koymak zorundayım. Başka koyabilecek bir yerim yok. Orada kitaplarım falan var. Resimler falan. Orada albümümüz. Şunların içinde birinde benim kitaplar, dosyalarım var. Birinde de eşimin dosyaları var. Şurada da ıvır zıvır. Burada saksım, çiçek toprağım falan filan. En düzenli bu şekilde olabildi. Salondaki işim bitti. Düzenlemediğim bir yer kalmadı. Sadece vitrin dışında. Ona da gerek yok. Ee, koltukların altı da zaten düzenli. İşim bitti. Sadece güneşlikler yıkanıyor. Dışarı çıkarken atmadım ki ben hani geç gelirsem karışmasın diye. Onu da bitince sererim. Asarım pardon. Bu şekilde. Banyo temizliğini çekmeyeceğim. Çünkü video çok uzun olabilir. Bir sonraki videolarda olabilir. Lütfen kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. dört bin saati tamamlamama çok az bir zaman kaldı. Bana destek olursanız çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.